Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Yeni bir kargom geldi. Sıcağı sıcağına hemen birlikte açalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Bakalım ne çıkacak içinden. İnanın ben de bilmiyorum şu anda ne olduğunu. İnşallah iyi bir şeydir. Arkadaşlar 4 ayrı kargo vermiştim. Sipariş vermiştim. Bu ikincisi geldi. 2 tane daha beklentim var. Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki taraflı plastik fiş siparişi vermiştim. Bu o olabilir diye düşünmekteyim. Bunu neyle nasıl kesmem lazım? Hemen cebimden bakayım bir çakı bıçağı bulabilirsem. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hem pense hem çakı bıçağı olan bir aletim var, cebimde taşıyorum. Ha, bu çakı bıçağı değil, pardon. Çakı bıçağı hangisiydi? Bu taraftaymış çakı bıçağı arkadaşlar. İnşallah çıkartabilirim. Hala çıkartamadım. Şuradan, evet. Hemen şuradan arkadaşlar bantı kesiyorum. Ve de şöyle açılışını yapıyorum. Ha yok arkadaşlar. Bu şöyle erkekli dişili 5 adet arkadaşlar USB fişleri. Bu USB fişleri öyle zaman lazım oluyor ki arayıp bulamadığım zamanlar oluyor arkadaşlar. Mesela bunu hemen bir tanesini değerlendireceğim. Şöyle şuradan kesip açalım bakalım, bir tanesini görelim. İnşallah nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar şu şekilde bakınız. Şöyle biri erkek, biri dişi, görmüş olduğunuz gibi. Bana bunun erkeği lazım şu anda acilen. Dişisi lazım değil ama öyle zaman gelir dişisi de lazım olur diye siparişte de böyle hoşuma gitti. Sipariş verdim. Evet değerli dostlarım. Bu da böyle bir ürün arkadaşlar. Bunları zamanı geldikçe değerlendirmek için elimde bulunsun diye satın aldım arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Bakınız. Şöyle nasıl gösterelim? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 adet. Beni videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın kardeşlerim.